beş yüz elli iki nolu kolonimiz. Bu kovanların hepsi orman gülünde ve kestanede bal yapabilecek olan arılarımız. Yine bakım tarihlerini görüyorsunuz. Koloni kondisyon kartını sürekli olarak tutuyoruz. Şu anda yirmi dokuz Aralık'tayız. Arılar uyumadı. Ve görmüş olduğunuz gibi dört çıtasının sonunda bile arılar var. Evet. Bu şekilde oksalik ilaçlaması geçen hafta kar yağdığı hafta yapıldı. Şu anda arılar gayet sağlıklı. Bu şekildeki bir arıyı biz e, Nisan on beşlerine doğru gönderiyoruz. Yani burada yaklaşık iki tanesinde ve üç tanesinde yumurtalı oluyor. Bu yastık oluyor. Bazen bunun da da yumurta olabiliyor mevsime göre. Yani vatandaş bunu alıp kendi kolonisine aktardığı zaman iki, dört, beş çerçeve olan arıya kendisi bir yastık koyduğu zaman altı ve yedinci çerçeveye koyduğu zaman yedi çerçeve bir arı oluyor. Bunun Mayıs'ın on beşine doğru bu kovanlara kat atıldığını görüyoruz. Mayıs'ın başlarına da kat attığı görünüyor. İklim önemli tabii, Karadeniz coğrafyasındayız biz. Ama kestaneden, orman gülünden, yayladan yaklaşık olarak kırk kırk beş kilogram, ellişer kilogram şunlardan bal alınıyor. Bunu biz yıllardan beri e, söylüyoruz. E, ve böyle burada yaklaşık olarak e, altı yüz tane arımız var. E, Türkiye arıcılığı açısından bir hizmet bu. Tabii e, bilen insanlar için bu önemli. Yerli ekotiplerimize, yerli damızlıklarımıza, yerli arılarımıza, Türkiye'de üretilen arılarımıza önem vermeliyiz. Tabii ki burada şart şu: bölgenize uygun, bölgenize uyumlu, bölgenizde başarılı olan arılarla beraber e, başarılı bir arıcılık yapabilirsiniz. Saygılar.